Hepinize merhaba arkadaşlar, Game Türk Two'nun yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sizi bayağıdır bir oyaladığım, hatta çekeceğim çekeceğim deyip çekmediğim Bursaspor serisine sonunda başlıyor. Biliyorsanız bir anket oluşturmuştum ve ankette Bursaspor birinci, e, neydi onun adı lan? Schalke sıfır dört doğru, Schalke sıfır dörtte ikinci olmuştu. Bursaspor serisinden sonra bu arada garanti Schalke serisi gelecek. Ondan sonra gene bir oylama yaparım hangi takım çıkarsa. Ama Bursa'dan sonra Schalke gelecek şimdi. Öncelikle bir Bursaspor'a geçtiğimizde görüyorsunuz dizilimimiz dört beş bir. Ben aslında bunu dört beş birden bıraksam bekle ya, dört beş bir değil dört dört iki klasik dizilimim. Şimdi öncelikle ve gördüğünüz gibi elli üç milyon euromuz var. Bayağı güzel. Şimdi öncelikle oyuncular almam lazım. Şimdi birinci oyuncumuzu bir alak. Şimdi benim aradığım Wesley var bir tane sağ bek ama o hangisi? Şu herhalde on dokuz yaşında olan. Flamengo'da oynuyor. Şuna bir üç milyon euro veririm büyük, büyük ihtimal üç milyon euro veririm. Şimdi bir iki milyon euro vereyim bakayım gelecek mi? Ha direkt geldi. Bakayım benim aradığım sağ bek bu arada bu mu lan? Ha doğru, hakikaten buymuş. Bak bunu direkt oyunun başında alın, gayet güzel. Sizi götür. Bu arada Bursaspor serisi bayağı kolay olacak çünkü antrenmanımız gayet iyi. Sadece bu yetenek avcım bir tane daha işe alacağım. O da şöyle bir on milyon euroluk bir tane yetenek avcısı alıyorum. O da lazım çünkü on milyon euro bile aslında az ama yani gene daha yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle bir tane hemen şey yapak. Güzel bir tane şey bulmam lazım benim, defans. Bir tane şey vardı ya, o daha duruyor mu acaba? Ben görmüştüm onu. O nerede? O zaman biz klasikleşen oyuncuları alacak mecbur, yapacak bir şey yok. Mesela Rato. Rato'yu önce gel bir buraya. Rato'yu bir çek. Rato'yu direkt çekiyorum. Tamam, Rato'yu aldık. Satacağımız oyuncular var, alacağımız oyuncular var. Hakikaten kadroyu falan düzen-, düzenlemek bayağı bir zor olacak. Şimdi önce bir forvetleri halletmem lazım. Yürü Çalışkan'ı da çektim. Bu arada ben şimdilik potansiyellerler <clears throat> bir konuşabilsem aslında çok şey söyleyeceğim de. Kadroyu düzenlemek bayağı bir uzun sürecek biliyor musun? Sadece yani bayağı bir kadroya uğraşacak. Kayıt beş dakika oldu şimdiden. Raj Ramujan'ı da kadromuza almış olduk. İsmi biraz garip ama olsun, sorun değil. Şimdi şu hemen kalecimi satacağım. Seni satıyorum kanka direkt. Aslında on altı yaşındaymışsın. Bayağı gençmişsin ama işimi görmen işte. Bana hatta şu an şey yapacağım şöyle kaleci. Hani kaleci lazımsa şunu en yaşlıya getir. Şunu yetmiş beş yap. Zaten burada kaleciler var. Mesela bu çok şey değilmiş aslında lan. Biraz daha iyi kaleci var mı? yüz yetmiş bin euro. sekiz yüz bin euro. Oğlum bu sekiz yüz bin euro iyiymiş lan aslında. Ben buna bir milyon euro verip direkt alayım ben bunu. Transfer edeyim.
Güzel. Bayağı kaliteli bir kaleci transfer etmiş olduk. Baksana. Normalde bir tane sol bekim var ama ben gene de şu Paris'teki iki milyon euro olan otuz yaşındaki oyuncuyu çekeceğim. Bu da az sol bek olacak. Yani bir de yedek olması lazım. Şimdi stoper çekmemiz lazım. Gene şöyle yapacak. yetmiş beşlik bir tane stoper arıyorum. Böyle yaşlılardan alacağım. Yaşlı falan oluyor ama yapacak bir şey yok. Gürcü bir tane stoper var burada. Bunu çek mesela. Serdar Aziz varmış. Onu da alabilirik. Şimdi bir tane forvet almam lazım benim. Hatta şöyle yetmiş yetmiş beşlik gençlerden bir tane çekeceğim. Çünkü genç bir oyuncu benim şu an daha çok işime yarar. on sekiz yaşında Bayern Münih'te oynuyormuş. Yani yok yok boş ver. Biz hatta şunu full kapat. Biz şöyle biraz daha neydi onun bütçemize uygun bir şeye bakak. Çünkü zora giriyor sonra. bir nokta bir milyon Umut Nayir Pendik Spor'da oynuyormuş. E tamam olur. Umut Nayir'i çekek. Şöyle bunu da, hatta Umut'u da şöyle az kadroya alayım direkt. Bir tane kaliteli bir orta, iki tane kaliteli orta saha çekmem lazım benim. Şimdi öncelikle kimi çekebilirim? Şöyle aşağılara in, çok pahalı bir şey aramıyorum zaten. Juventus'ta oynuyormuş, on dokuz yaşında. Kanka ben sana o parayı <laughs> vermem yalnız. O kadar parayı sana veremem. Kusura bak, kusuruma bakma yani, yapacak bir şey yok. Karabağ'da oynayan bir tane oyuncu var ama bunun hemen yanlış hatırlamıyorsam iki sezonda şey çok pis düşüyor. Ratingi, onun için ge- gerek yok ama Mert Hakan Yandaş var. Mert Hakan Yandaş olur. Mert Hakan'ı alak. Ee, bir tane daha orta saha alacağım. Hatta onu görmüştüm zaten. Ha şu Brezilyalı, şunu alacağım. Brighton'da oynuyor. üç milyon euro diyor. Direkt buna üç milyon euroyu veriyorum. Çünkü gerçekten ihtiyacım var. İhtiyacım olsa yani ihtiyacım olmasa hiç uğraşmam ama ihtiyacım olduğu için alıyorum. Şimdi zihniyeti şöyle dengeli yapacağım. Basıncı normal yapacağım. Gördüğünüz gibi böyle bir kadro var elimizde. Yani ligdeki çoğu takımdan şu an çok daha güçlü bir durumdayız. Hemen şöyle bir hızlıca simüle etmeye başlayalım. İlk maçımız. Pazarspor, Pazarspor'a karşı oynuyor. Ben gene konuşmayı unuttum ya. Bakayım Pazarspor. Yavaş gençler. Yavaş. Adamlar dördüncü lig takımı. Ligdekilere sekiz atın. Bu nerenin takımı lan? Bu hangi ligin takımı? Hangi ülkenin takımı? Bu nere lan? Polonya ikinci kümeymiş. <clears throat> Ee, Süper Kupayı oyunda Fener kazanıyor. Yani zaten Sevilla alamıyordu. Bismillah amına koyayım, ne oldu la? Neyse. Neyse, olur böyle şeyler arada, yapacak bir şey yok. Hemen şöyle bir Erzincan Spor maçından başlayayım.
Oğlum biz fazla güçlüyük lan. Bu biraz sıkıcı olacak. Ben bunu hızlı hızlı simüle edeyim. Yoksa biz bunu bitiremek. Adıyaman'a deplasmanda altı tane attık lan. Oğlum ayıp oldu sanki biraz. Daha neyse. Bakın birinci tur rövanş maçı kendi evimizde oynuyor bu sefer. Beyler sakin. Beyler sakin. Tamam, karşıda gavur takımı yok. Gavur takımı yok. Bu arada şu basıncı benim düşürmem lazım. Mecbur. İkisini de düşüreceğim ki takımın enerjisi bitti. Bakayım bu şekilde maç kazanabilecekler mi enerji full düşükken? Yok, gene alıyorlar. Zorlanmıyor takım pek. Tamam, sakat oyuncum sakatlıktan döndü. Seni hatta direkt geçireyim, hiç bekletmeyeceğim. Çünkü yani oyuncum yok. Aksaray Belediye'ye karşı deplasmanda oynuyor. beş sıfır çok rahat bir galibiyet. Bu arada bir şey diyeceğim. Benim bu videoyu bu kadar geciktirmemin sebebi de şu ha. Benim normalde kulaklığım vardı. Ben onu kaybettim. Yani nasıl kaybettiğimi ben de biliyorum. Gittim yeni kulaklık aldım. Ama onu kullanmıyorum. Şu an mutfakta otururken rastgele bir kulaklık buldum. Bu kimin bilmiyorum. Şu an onu kullanıyorum. Baktım mikrofonu güzelmiş. Ben ondan bunu aldım. Şu an mikrofon tam çenemin altında duruyor. Bu arada Altınordu neydi onun adı? Atletico Madrid'e kaleci satmış lan. Onu gördüm de o bayağı geçiyor üstünden de galiba. Oğlum Altınordu sen nereden nereye oyuncuyu nasıl satmayı başardın? Vallahi helal olsun. Ananı sikeyim, ben Goat'ı alacaktım lan. Orada gördün mü? Ben Tayfur Bingöl'ü alacaktım.
Canın sağ olsun.
Şu an aklıma geldi. Neyse, yapacak bir şey yok. Kusura bakma Tayfur Reis. Yani denedik de olmadı.
Canın sağ olsun.
Unutmuşum aslında, almayı unutmuştum. Yeni bir sponsorluk bir buçuk milyon euro. Güzel. Bir şey diyeceğim, alabiliyor mu lan? Bir bakayım hele. Tayfur Reis'i arattım, şu an yok. Tayfur Reis yok. Kasımpaşa ile evimizde oynuyor. bir sıfır, iki sıfır. Oğlum Şahama Ziraat'te dördüncü tura yükseldik lan. Bir dakika, Sivasspor nerede? Ha, Sivas'ta Adana'yı elemiş, tamam. Adana Spor'u elemiş. Şimdi gücümüzü falan bir arttırak. Önemli bir maç var önümüzde. Deplasmanda oynuyor. Çok zorlanmak. Çünkü Ahmet şu an gerçekten bayağı güçlü. Ligin dişli rakiplerinden biri ki arkamızda. Onun için Ahmet'le arada puan farkını eritmemiz lazım. Yani eritmemiz lazım dediğim, Ahmet'in puan kaybetmesi lazım. Bizim sürekli puan almamız lazım. Bir de Kürtler, o yüzden sevmiyorum. Ankara Demirspor. Ulan Ankara Demirspor'la bir ara kariyer yapmıştım. Yani kariyer yaptım dediğim, videosunu çekmemiştim de böyle Ronaldo'yu, Arda Güler'i falan getirmiştim. Hatta Süper Lig'e falan çıkmıştım. Yani bayağı iyiydi. Ama daha sonra gitti o işte. Yeni bir iş teklifim var. Kanka on birinci sıradaki ben bir takıma gitmem. Yani bu kadar iyi ilerliyorken ve Ulusal Kupa'da Alanyaspor'la eşleşmişken <laughs> ulan Allah'tan benim kurduğum Alanyaspor kadrosu gelmiyor karşıma. Yemin ediyorum beni pert eder. Ne güzel on beş Şampiyonlar Ligi'm vardı. Real'le rakiptim. Şampiyonlar Ligi'nden elendim. O sene de kupayı Real aldı.
Farkı açtı gene ipneler. Hemen şöyle bir Alanyaspor maçına bir başlayak. Zaten deplasmanda atmıştım iki tane. Evimde de beş tane. Ananı. Biraz abartmadınız mı beyler sizce? Yani takımın piyasa değeri biz şu an yetmiş üç milyon euroya kadar geldi. Kadroya bak amına koyayım. Ben bu şekilde Şampiyonlar Ligi kazanırım mesela. Ziraat Türkiye Kupası çeyrek finalinde rakibimiz Başakşehir oldu ama benim Brezilyalı oyuncum sakatlandı. Onun için yerine mecbur Raja aldım. Fena değil. Hindistanlı falan ama iyi oynuyor. Şimdi hemen şöyle bir başlayalım. Deplasmanda ilk maçımız. Çeyrek final ilk ayak. Mert Hakan attı. Onlarda da tamam. bir bir. Yani bir bir bitirdiysek evimizde ananı sikeyim. Oğlum benim niye sürekli oyuncularım sakatlanıyor? Bu sefer evimizde oynuyor. Evimizde büyük ihtimal alırız diye umut ediyorum. Mert Hakan attı gene. Aldık aldık tamam. Yarı finale yükseldik Ziraat'te. Yani yapıyor ya bu sporu. Ki şu an kadromuz çok iyi. Konferans liginde Spa, neydi? Sporting Braga ile deplasmanda berabere kalmış Fenerbahçe. Ziraat Türkiye Kupası yarı finalinde rakibimiz Beşiktaş oldu. Hemen şu Umut Tohumcu'yu ben bir kadroya alayım. Bu arada hemen şöyle bir ligi de göstermem lazım. Gördüğünüz gibi ligde oynadığımız otuz iki maçta otuz kere kazandık. Hiç beraberliğimiz yok ama kaybettik iki kere. doksan sekiz gol atarken kalemizde sadece on gol gördük. Gol krallığına bakacak olursak da gol krallığı zaten bizde. Asist krallığında sadece bizden şu Mukoko var. Yani helal olsun Mukoko. Gol krallığında da birinci. Vallahi bizim Mukoko yapıyor ha. Helal olsun sana Mukoko. İsmi çok zor lan. Ben bu ismi söylerken zorlanıyorum. Neyse. Şimdi bizim için önemli bir maç. Çünkü Ziraat'ı kazanırsak yani şu an neredeyik? Üçüncü ligdeyik. Daha ikinci ligdeyken de Avrupa'ya gidecek. Yani bu efsane bir şey. Gerçi sormak istediğim bir şey var. Bak bu Süper Lig. Bu ikinci lig. Bu üçüncü lig. O zaman sorma sahiptir. Dördüncü lig nerede amına koyayım? Oğlum madem bunu Süper Lig yapıyorsan bunu birinci, bunu da ikinci lig yapacaksın. Ya bunu da ben mi öğreteyim sana yapımcı? Oğlum Mukoko niye Almanya milli takımını seçtin oğlum, sen Alman mısın? Sen zencisin lan. Zenci Alman mı olur? Allah'ım ne olur Mert Günok gollerin hepsini yesin. Allah'ım ne olur Mert Günok gollerin hepsini yesin. Ne olur Cenk Tosun bari rövaşata golü falan atmasın. Haydi bismillah. Mukoko taşıdı gene takımı amına koyayım. Cenk Tosun rövaşata golü atmasın dedim. Kesin bir oyuncu bir rövaşatadan gol attı. Ben o şekilde gol yedim. Ananı sikeyim, Fener elenmiş lan. Kendi evinde Kulüp Brugge'ye iki sıfır yenilmiş bir de. Nasıl becerdim? Şimdi büyük ihtimal beni delecekler. Bu konuda hepimiz hemfikirlik. Ama yani önemli olan savaşmak. Her şeye rağmen. Mukoko senden bir umudum var. En azından bir gol at da bari ananın.
Yani bizim direkt üçüncü ligden Ziraat'ı kazanma hayali yalan oldu. Ama olsun, bir üst lige çıkmayı başardık. Bursaspor'un bu arada yani borcu olmadığı için keşke oyuna bir borç sistemi gelse. Ben borcumu büyük ihtimalle hepsini çok rahat kapatırdım. Kadroya bak amına koyayım. Adam aldığımda kırk yedi overall'da elli altı overall oldu. Yemin ediyorum benden çok iyi teknik direktör olur. Fatih Terim, Jose Mourinho falan hiçbir şey amına koyayım. Ben ben. Görüyor musun? Ne Fatih Terim, ne Jose Mourinho, ne Küçük Enis. Yani hiçbiri benim şu an seviyemde olamaz. Çünkü ben gittim Bursaspor'la otuz dörtte otuz iki yaptım. Bu arada benim neydi onun adı? Averajı yüze çıkarmayı planlıyorum. Gerçi son iki maçımız kalmış. Lan yapabilir miyiz acaba? Son iki maçta da basıncı fullüyorum. Atabildiğiniz kadar gol atın. Haydi aslanlarım benim. Diyarbakır Spor deplasmandayız. Hadi. yedi de güzel. yedi de güzel. doksan dokuz oldu. Bir gol daha atmamız lazım. Bu aradaki şeyleri falan dondurup bakarsınız. Atlıyorum direkt. Zonguldak'a atarsınız rahat. Tamam. Geçtik. yüz golü geçtik. altı sıfır yendik Zonguldak'ta. yüz beş averaj. Çok iyi. Ziraat Trabzon kazanmış. Ee, neydi? Konferansı Aston Villa kazanmış. Üçüncülük playoff. Playoff falan boş ver. Beni alakadar etmiyor. Ha, gerçi beni de alakadar ediyor. Ben de oynayacağım le. Esenler Erokspor ben rahat yenerim. Diyeceğim de. Oğlum niye kimse gol atmadı lan? iki sıfır ne? Tamam tamam. Güzel güzel. Şampiyonlar Ligi'ni Barcelona kazanıyor. O nasıl oluyor lan? Avrupa Ligi'nde Liverpool kazanmış. Yani daha ikinci kümeye bile yeni yükseldiğimiz için yani burada listede yok ama yakında şurada neydi onun adı? Kulüpler Dünya Kupası, Avrupa Süper Kupası, Şampiyonlar Ligi, hatta Dünya Kupası'nı falan bile ben kazanacağım. Oyuncu ödülleri iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu. Altın ayakkabıyı Haaland almış. Kim amına koyayım? Ha, Ballon d'Or'u da Haaland almış. Güzel güzel. Bu sezon toplamda en golcü ismimiz elli bir golle Mokoko olmuş. En büyük galibiyetimiz Pazarspor sekiz sıfır yendiğimiz, en büyük mağlubiyetimiz Beşiktaş'a üç sıfır yenilmiştik. Oynadığımız elli maçta kırk beş galibiyet alıp iki beraberlik alıp üç mağlubiyet almıştık. Toplamda yüz elli dört gol atarken kalemizden on yedi gol koymuştuk. Averajımız falan çok iyi. Yönetim ve tamam. Ya ben de memnun olmayacağına kimden memnun olacağına amına koyayım. Başka kim var? yirmi dört yirmi beş sezonu. Bir üst lige çık. Anasını bile sikerim sen işlerde. Kaleci emekli oldu. Sıçtık. Lan oğlum vermiyorum, vermiyorum amına koyayım, vermiyorum. Sen niye inadına bu adam benden isteyip duruyorsun ya? Allah Allah, sabahtan beri isteyip duruyor. Bu kim la? Ha? Feridun Vural diyor. Vuralcım seni ben satayım o zaman. Kusura bakma yani, iyi paraya gideceksin ama oğlum öyle düşün yani, güzel para. Seni bir Süper Lig ekibi alır bence.
Ay, yabancı takıma gitti, daha iyi. Bize sezonu geçirsin yeter. Şöyle bir iki yüz doksan bin euroya bir adam buldum. Şunu hemen ben bir, neydi onun adı? üç yüz elli bin euroya bağlarım ya. üç yüz elli bin euro iyidir. Ver bana. Adamı tamam, güzel. Kaleci sorunumuzu çözmüş olduk. Sorun yok. Seni hemen şöyle alayım ben. Evet arkadaşlar, o zaman bu bölüm bu kadar olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atıp abone olarak destek olabilirsiniz. Sizde video biraz kısa olabilir ama ben de şu an kaydın kırkıncı dakikasındayım. Yani bayağı uzun oldu ki bu videoyu bugün pazartesi ve ben bu videoyu bugün atacağım. İşim biraz zor. Neyse ben gidiyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ananı. Boğazım geri kötü oldu ya. Neyse ben gidiyorum. Allah'a emanet olun. Bu arada bir şey diyeceğim. Ben hep bunları tam kapanışı yaparken hatırlıyorum. Son Granny videosunu bayağı beğenmişsiniz. Eğer böyle korku oyunlarının devamını gelmek devamının gelmesini istiyorsanız korku oyunları ben indirdim birkaç tane. Onları oynarız. Yani onları da atarım. Hakikaten World Soccer Champs videosundan daha çok izlenmiş. Yani Granny videosu. Bunu da gene güzel bir like geleceğini düşünüyorum. Bak, yorum yapmayı esirgemeyin. Yorumlar benim için çok önemli. Kanalda zaten yüz yirmi altı aboneye kadar getirdik. Allah izin verirse şöyle bir bin abone falan böyle para kazanıp para kazanmayı falan açacak dereceye getirip ardından parayı falan kazanıp götü başı dağıtmak istiyorum. Ha, siz de böyle benim götü başı dağıtmama destek olmak istiyorsanız yapmanız gereken şey belli. Neyse hadi ben gidiyorum ya. Çok konuştum gene.